Hazır mısın?
Hazırım.
Ozan, vazgeçmek. Ne geliyor aklına?
Yani alışkanlıklar geliyor. Alışkanlıklardan vazgeçmede ne kadar iyi olduğumu bilmiyorum. Ama vazgeçirmek konusunda çok iyiyim. Sevdiklerim herhangi onları aşırı meşgul eden, onların sağlığına, zihinlerine iyi gelmeyen kişilerle, durumlarla baş etmeye çalışırken onlara doğru yolu göstermekte iyiyim. Ama derler ya işte imamın dediğini yap, yaptığını yapma diye. Benim dediğimi yapabilirsin. Yaptıklarımın bile bazen alışkanlık, bazen zararlı olduğunu çok sonralarda anlıyorum. Ve yemin ediyorum her seferinde iş işten geçmiş oluyor. Ama dua ediyorum mesela, diyorum ki yani bunu telafi etmem için bana bir şans ver. Ve o şansı buluyorum biliyor musun? O şansı geri alıyorum bir şekilde yani. Tekrar ikinci bir şans geliyor. Sen?
Sevdiklerimi alışkanlıklarından, yani kötü alışkanlıklarından vazgeçirmek deyince aklıma hep şey geliyor. Sevdiğimiz insanlar kendine zarar verecek bir şey yapıyorsa onlara sürekli baskı yaparız ya. Ne bileyim, bırak şu sigarayı. Şu ilişkiden artık kurtul. Yapma bunları diye. Babam geliyor aklıma. Babama ne zaman sigarayı bırak diye baskı yapsak böyle stres olup bir sigara daha yakıyorsun. <laughs> Böyle bir etkisi oluyor gerçekten. Yani zaten bırakmak istediğin ve zararlı olduğunu bildiğin bir şeyi sana böyle 50 kere söyleyerek seni strese soktukları zaman stresten daha çok o kötü alışkanlığına bağlanıyorsun.
Bir de şey alışkanlığı var. Sevdiğin insanları alışkanlık haline getirmek durumu için ne söyleyebilirsin? Mesela sevmenin gerçekten getirdiği yükü ve sorumluluğu, o gerçekten ateşi, onu sıcak tutma durumunu beceremediğin zaman alışkanlığa dönüşüyor ya bir yerde. O alışkanlığı sürdürdüğün zaman zararlı bir şey mi yoksa faydalı bir şey mi? Çünkü bazı alışkanlıklar da faydalı. Biz alışkanlık dediğimiz zaman negatif çağrışım yapıyor bize sürekli. Yani kötüdür. Çünkü artık sen onu bir otomatik zihinle, bir refleks gibi yapmaya başlıyorsun ya, işte strese girdiğin anda hemen işte bir çay kahve içeyim, işte bir şeyler içeyim falan. Hani bu durumlar seni tetikliyor. Ama bazen yine aynı stresli durumlarda kaldığın zaman kendini bulmak için sevdiğinin yanına da koşuyorsun. Bu da bir refleks.
Ne düşünüyorum biliyor musun? İlk hissinle hareket edip karar vermen gerektiğini düşünüyorum. Şimdi şöyle bir şey savunuyoruz haklı olarak. Diyoruz ki emek vermek gerekiyor bir ilişkiye ve bir kişiye. Fakat ilk bir ay içerisinde mesela senin bir sürü gördüğün, uymayan ve içine sinmeyen durum var o kişiyle alakalı.
Sonra diyorsun ki birazcık zaman ve emek vermem gerekiyor. Bir süre sonra aslında o kişinin davranışları düzelmiş gibi hissediyorsun veya aslında gözümde büyütmüşüm diye normalleştirmeye başlıyorsun. Bu aslında alışmak. Alışıyorsun. Ortalama hoşlandığın birisiyle uzun bir zaman geçirdiğinde alışıyorsun. Senin yeni normalin o oluyor. Bak, bir insanın yaratılışındaki en iyi özellikte, en kötü özellikte alışma güdüsü. Hayatta kalmak için kötü şartlara adapte olman gerekiyorsa bu bizim lehimize işliyor. Fakat diğer durumlarda sen bir ilişkinin içerisinde veya bir durumun, bir işin içerisinde belirli bir süre sabrettikten sonra diğer dışında kalmış her şeyi unutuyorsun ya. Ben bunun örneğini çok görüyorum. Mesela 2 senedir birisinin sevgilisi var ve unutmuş. Ya ondan önceki hayatını unutmuş. Ben de unutuyorum. Ben ne yapıyordum diyorsun bir süre sonra yani. Sanki sen bu yaşa kadar hep o insanla geçirmişsin. Bu insan hayatında olmadığında ne yapacağım durumu başlıyor. Bir reflekse dönüşmeye başlıyor senin söylediğin gibi. O yüzden o alışma başlamadan önceki duyguna göre karar verip onun birazcık arkasında durman gerekiyor.
Selami Şahin diyor ya, alışmak sevmekten daha zor geliyor.
Ozicim, iyi giden ikililer. Ne geliyor aklına?
Vallahi kolayla buz geliyor böyle.
Simit çay.
Simit ayran da olabilir.
Öyle mi?
Tabii. Dönerle soğan mesela. Burada bana karşı çıkabilirler ama gerçekten iyi bir döner soğansız yenmez yani.
Parayla sağlık.
Uf.
Çok iyi gider.
Daha iyisi aklıma geliyor mu?
Senle ben. Abi şöyle bir durum var. Özellikle genç yaşlarda olur bu. Evin küçüğü olduğun için seni bakkala ekmek almaya gönderirler. Sen de böyle paçoz bir şekilde ayağında terlik, üstünde dizi çıkmış bir eşofman. Lanet olsun diyerek böyle bakkala gidersin ve ne olur biliyor musun? Okulun en güzel kızıyla karşılaşırsın. Ne zaman o yeni aldığın montunu giymiş olsan, saçların yapılı olsa hiç kimseye görmez. Bakkal Mustafa amcayla o bile yüzüne bakmaz. Abi kolay gelsin dersin, böyle yüzüne bile bakmaz. Ah der. Ne zaman ama hazırlıksız olsan Allah o gün oradan şey geçer. Böyle Victoria's Secret etkinlik düzenler o gün orada.
Geçse daha iyi. Gelip sana merhaba der. Bir şekilde yolun kesişir, anladın mı? Kaçamazsın. Dersin ki yani şu içime girdiğim absürt çorabı görmesin. Üstümdeki bu bakımsız eskimiş tişörtü görmesin diye saklarsın. Ama hava sıcaktır, montunu çıkarman gerekir. Yani yakalanırsın.
Evet.
İşte Murphy kanunu gibi ama bu doğru, benim de hep başıma gelmişti.
Arkadaşlar böyle bir duruma düşerseniz şöyle bir şey söyleyebilirsiniz. Terliklerimle gelsem sana. Sonunda aşkı bulmuş gibi.
Güzel.
Bakkalın ortasında söyleyeceksin. Domates reyonunun hemen yanında.
Arka koltukta unutulmuş gibi.
Eksik bir şey mi var hayatımda? Ozi, hayal et, aldatıldın, çok seviyorsun. Bunu nerede öğrensen, hangi durumda öğrensen en kötüsü olurdu.
Onu en sevdiğim anda, belki duygularımın en böyle köpürdüğü, ona seni şöyle seviyorum, böyle özlüyorum dediğim anda, çünkü genelde böyle anlar insanları tetikler. Sen çok dürüst ve kalpten olduğun zaman karşıdaki insan der böyle sana, filmlerden hayal et. Ya benim sana bir şey söylemem lazım.
Ada, ben ayrılmak istiyorum.
Çünkü kalpten gelen şeyler bazı suçlulara fazla gelir. Bunu işiten ve bazı suçlar işleyenler bunun ağırlığıyla yaşayamaz. Der ki ben ne kadar kötü şeyler yaptım, artık bununla yaşayamıyorum, söylemem lazım. Genelde mesela işte evlilik tekliflerinde falan da oluyor bu. Adam evlilik teklif ediyor, kadın diyor ki ya benim sana bir şey söylemem lazım. Eyvah, mesela bana söylemese dahi ben orada kalpten giderim o an.
Bu arada evlilik teklifi esnasında öğrenmek güzel, okey bence. Yani evlendikten böyle ertesi gün öğrenmek çok kötü olurdu.
Niye canım, o da evet.
Ya bir sürü kağıt işi o saatten sonra. Yani daha dün evlenmişiz. Bana bunu dün söyleyemedin.
Kardeşim şirket kurma kapatma gibi bakma yani.
Ama öyle deme yani.
En azından 10 yıl sonra öğrenmedin. Çoluğun çocuğun yok. Belki şu da olabilir. Aradan o kadar zaman geçince anlamsızlaşmış olabilir. O kişi onun pişmanlığıyla yaşamıştır mesela. Gerçekten pişman olmuştur. Onun acısını çekmiştir. Mesela sana deseler affedebilir misin? Ne kadar iyisin affetmek konusunda?
Yani ben kendimi tanıyorsam benim böyle bana yapılan yanlışı asla unutmamak gibi bir huyum var. Lanet olsun. O yüzden muhtemelen affetmek istesem de, çok istesem de, çok uğraşsam da onu en fazla böyle biraz öteleyebilirim. O eninde sonunda yüzeye çıkar. Ben onunla yaşayamam diye düşünüyorum.
Bence sen karşıdakini affedersin de affetmiş olan Sercan'ı affetmezsin.
Güzel lan. Aferin lan sana.
Asıl sıkıntı o. Sadece bayram dönemine özel televizyon reklamları var. Firmalar böyle yaşlı teyzeleri bulur, yaşlı amcaları bulur ve herkesin canını acıtmak için o yaşlıları evde tek başına oturttururlar. O yaşlılar sürekli saate bakar, sürekli telefona bakar, öldü ölecek hissiyatı verilir insanlara ve şeker reklamı çıkar ve kolonya reklamı çıkar.
Hı.
Yani insanların duyguları üzerinden neden pazarlama yapıyorsunuz ya? Ben akrabalarımı görmek istiyorsam görürüm. Beni kötü hissettirerek ben atasını bilmeyen insanlar gibi hissedip akrabalarıma mı gideceğim? Giderken de diyeceğim ki ha şu şekeri alayım, şu kolonyayı alayım. Ah nerede o eski bayramlar?
İnsanlar yaşlandıkça çocuğa dönüyor. Bir de öyle bir şey var.
Ama bu kanıtlanmış bir gerçek biliyorsun değil mi?
Evet. Yani aslında circle of life yani işte hayatın döngüsü abi. Çocuk doğuyoruz. Yetişkin oluyoruz. Yaşlanıyoruz. Tekrar çocuğa dönüyoruz.
Bir de aldığın şeyleri geri veriyorsun. Mesela yaşlandıkça dişlerin dökülmeye başlıyor.
Hı.
Küçülmeye başlıyorsun tekrar.
Hı. Bebek arabasından başlayıp tekerlekli sandalyeye giden bir hayat işte.
Sergio, hayal kuramamak deyince aklına ne geliyor? Artık hayal kuramıyorum. Bir hayalim yok.
Ya artık hayal ettiğin her şeye ulaşıp hayal edecek yeni bir şey kalmamıştır. Ya da her şey o kadar kötü gidiyordur ki hayal bile kuramayacak haldesindir. İki ihtimalde de aslında iki tarafın ucunda olmak geliyor aklıma.
Hayal kurmaya bile yorulduğum zamanları hatırlıyorum mesela. Yani hayalimde bir şeyin daha iyi olabileceğini düşündüğüm zaman oraya ulaşmak için yapmam gereken şeyler, gitmem gereken yol, onları düşününce uzaklaşıyorum bazen. Yani ben de genelde negatif çağrışıyor. Denememiş bir insan yoktur, buna inanmıyorum. Herkes bir şeyi denemiştir. Ama üst üste başarısızlıklar aldıktan sonra yeni bir şey denemeye, yeni bir şeyin hayaline uyumaya mecalin kalmıyor. Sabah diyorsun ki ya uf, uyanalım. Hayal kurmayalım arkadaş. Bana ne verildiyse onunla devam edeyim. Mesela ben uzun süre bana dışarıdan dayatılan hayalleri gerçekleştirmek için çalıştığım bir dönem vardı. Sonrasında askere gittim. Abi bana bir iyi geldi. Hayal kurmana izin verilebilecek bir ortam değil çünkü orası. Senin için her şey hayali kurulmuş ve belli kurallarla sana verilmiş. Bir dönem için bile olsa kafamda başka bir stres olmadan sadece benim için hayal edilen şeye teslim olmanın tam anlamıyla ne demek olduğunu anladım. Ondan sonra kendi hayatıma çıkıp dedim ki ben ne yapmak istiyorum? Aslında bunu oturup düşünmeye başladım. Hepimiz belli bir süre belli hayallerin peşinden koşuyoruz. Ama arkadaşlar şunu farkında olun. Bu hayallerin kaç tanesi sizin? Kaç tanesi ailenizin? Kaç tanesi amcanızın, patronunuzun, arkadaşınızın? Kimin hayalindesin? Başkalarının hayalinde çok olduğun zaman da kendi hayalini kuramıyorsun. Kendin için bir hayal kuramıyorsun.
İyi veya kötü, olsun veya olmasın, kesinlikle kendi hayallerin ve kararların olması gerekiyor. Bu benim için çok önemli. Çünkü günün sonunda verdiğin kararların ödülünü de sen alıyorsun. Ama bedelini de sen ödüyorsun. Sana akıl verenler veya senin yerine hayal kuranlar değil. İyi de olsa kötü de olsa bedel de bizim olsun. Ödül de bizim olsun.
Bazen de birileri destek olsun be Sercan ya.
Ya olsun olsun ama hayal senin olsun. Destek.
Hayaline destek olabileceğin insanlar olsun.
Hayal kurmaktan hepimiz yoruluyoruzdur da bir tane popüler cevabım var buna. Yani mecbursun. Ne yapacaksın?
Ne olursa olsun.
Yaşamaya mecbursun.
Mecbursun.
Bulutsuzluk özlemi.
Günün sonunda mecbursun. Ozancığım günün sözü. 5 dakikaya oradayım.
Tabii. Kesin buradasın 5 dakikaya.
5 dakika ya. Yani bana bunu her yarım saatte bir hatırlatmana gerek yok kardeşim. Dedik ya 5 dakikaya oradayız diye.
Kardeşim bu söz hangi şehirde 5 dakika? Nerenin 5 dakikası bu?
Evet. Güzel.
Yani hepimizin saati var. 5 dakikayı biliyoruz. Ama İstanbul'un 5 dakikası 5 dakika değil.
Hı hı.
Paralel evren gibi.
Hı.
Yani bir yarım saati var o 5 dakikanın. Okey bak, yarım saati aşmadığın sürece 5 dakikaya oradayımı kullanabilirsin. Ankara'da 5 dakika 5 dakikadır. Antalya'da 5 dakika 5 dakika. İzmir'de ben böyle bir söz söylendiğini duymuyorum mesela. Ya gelirim. Kardeş gelirim yani.
Güzel.
Tamam neredesiniz orada? Tamam gelirim.
Evet.
Yani Ankara'da 6 dakika olsun der ki adam, aa başına bir şey geldi herhalde. Gelmiyor musun? Telefonlar zangır zangır çalar. Burada 5 dakika oradayım. Aa, tamam millet der ki tamam gelmese de olur. Benzer şeyler sabah geç kaldığın zaman da söylenir. Bazen geç kalırsın, yetişemezsin falan filan. Bunlar da aklınızda olsun. En güzel yalan bir üst otoriteden destek almak. Mesela sabah işe gelemedin, geç kaldın. Telefon çalmamış. Yani ben gelmek istedim ama bu milyar dolarlık endüstri çalışmıyor. Yani ben duymadım değil. Telefon çalmamış. Dersten kalırsın. Zaten herkes bilir senin çok kötü bir öğrenci olduğunu. Hoca vermedi ya.
Hı hı.
Hoca puanımı kırdı. Bana taktı abi hoca. Ama aynı hocanın dersinden iyi not alınca aldım abi. Ben aldım.
Evet. Bunların en güçlü silahı şudur. Abi çocuk ateşlendi gece. Çünkü şunu desen yırtamazsın. Başım ağrıdı. Hasta oldum. Ateşim çıktı. Tamam, koskoca insansın ya. At bir ağrı kesici gel. Nedir yani? Ama hani çocuk ateşlendi, kimse şey diyemez. Bıraksaydın ölseydi ya. İşten önemli mi? Hani bunu kimse diyemeyeceği için.
<laughs> Derler kardeşim.
<laughs> Çocuğu olmayan da işte kedim kustu diyor. Böyle bir durum var yani.
Mesela bu durum Kuzey Avrupa ülkelerinde de böyle mi? Hiç sanmıyorum. Mesela orada şu yüzden işe gitmiyor olabilirsin. Ya ben varoluşumu sorguluyorum ve dün gece gerçekten uyuyamadım.
Hı hı.
Dün gece gerçekten şiirlere daldım. İşte hiçlik üzerine düşündüm. Bugün gelmeyeceğim. Ve karşına duyduğun cevap şu mesela. Seni çok iyi anlıyoruz. Kendini iyi hissetmen için sana şunları yolluyoruz. Şunları da okumanı öneririz. Bir çık, yürü, hava al, dolaş parklarda. Mesela böyle diyen bir iş olabilir mi sana? Burada desen sen düşünmeye devam et kardeşim.
<laughs> Biz seni bölmeyelim.
Hiç gelme. Yarını gel. Yarın da düşün. Sonra da düşün.
Aynen.
Ben sana gelip desem böyle. Ya Sercan ben bölüm çekimine gelemiyorum. Biraz böyle varoluşsal sancıların içindeyim desem.
Oğlum biz programda ne yapıyoruz zaten? Gel burada sancı duyalım derim.
Bir de o da var. Karşındaki insan sana bir derdini anlatıyor. Bir yeri ağrıyor, kalbi ağrıyor, başı ağrıyor, bir problemi var. Sen onu dinleyip iyi geleceğine ona diyorsun ki bende de var. Ben geçti bu. Geçiyor bak kardeşim, o kadar önemli değil. O bir şey olmaz ondan. Sen diyorsun ki ya acayip kötü sonuçlarım falan kötü geldi yani. Sevgilimden ayrıldım. O hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Bence rahatlatıcı ya. Ben onlardanım yani. Hiçbir şey olmaz kardeşim. Geldik haftanın en heyecanlı kısmına. Sorular. Hazır mısın?
Hazırım.
Heyecanlı mısın?
Aşırı. Soru.
Evet.
Ne zaman hadi gel bir şeyler yapalım desem meşgulüm diyor. Ne demek istiyor?
Size bir sır vereyim. Yani hiç kimse söylediği kadar meşgul değildir. İnsanların bir öncelik sıralaması oluyor. Sana karşı hep meşgulse o zaman sıra sana gelmemiştir.
Soru.
Evet.
Bana mı bakıyor, arkadaşıma mı bakıyor? Nasıl anlayacağız?
Şöyle olabilir. Hani ortaya bakıyorum. Hangisi bana geri bakarsa gibi çözülebilir o işler. O yüzden ikinizden hangisi daha çok istiyorsa <laughs> gidip talip olabilir.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Genelde insanların baktığı yerde değil de önemli olan şey bakmadığı yerdedir. Gözünü kimden sakınıyorsa, ne taraftan göz değmeden geçiyorsa aslında dikkat ettiği, önem verdiği şey oradadır. Onun baktığı yeri değil, bakmadığı yeri bulmaya çalış.
Bence siz benim tavsiyemi dinleyin.
Dinlemeyin.
Evli erkekler neden karılarını aldatıyor?
Evli değiliz o yüzden bilemiyorum kardeşim.
Bunu lütfen evli erkeklere sorun yahu.
Bir yerde okudum. Adam diyor ki seven erkek aldatır, sevmiyorsa ayrılır. Belki bu yüzden olabilir.
Beni anladığını söylüyor ama aynı şeyleri yapmaya devam ediyor.
Beni anladın. Beni çok iyi anladın. Ama en acısı da zaten beni anladığın halde bu kadar çok kırdın. Bunları seninle paylaşmış olmama rağmen hiçbir geçerliliği yokmuş gibi kırdın beni, diyor Frida Kahlo. Anlaşılmak önemli. Anlatmak, duyulmak çok güzel. Ama bazen olmayınca olmuyor işte. Sana uygun değilse, sen ona ait değilsen bile isteye seni üzüyor işte. Onu çok seviyorum ve karşılık görmek için her şeyi yaptım. Durmalı mıyım? Devam mı etmeliyim?
Neşet Baba der ki, biz sevmekle yükümlüyüz. Kavuşmak mı? Onu Allah bilir. Biz üstümüze düşeni yapacağız koçum. Devam.
Bir kadın neden sürekli imkansızı bekler? Bence insanlar sıradan olmak istemedikleri için ve keşfedilmeyi bekledikleri için. Yani onlar için birisi kapıyı çalsın değil, bazen kapıyı kırsın isterler. Herkes için genel geçer bir sevgi olmadığı gibi aşkın da böyle herkes için bir ortak tarifi yok. O yüzden imkansızı, o yüzden onlar için özel olanı isterler. Bu da kadın erkek farklarından bir tanesi. Kadınlar kolay kolay ikna olmuyor.
Seni keşfetmeye hiç kimse gelmeyecek. <laughs> Seni keşfetmeye hiç kimse gelmeyecek. Dönüp dönüp izleyip huzur bulduğunuz şey. Huzur diyemem. Ama bu galiba anksiyetik insanlarda olan bir şeymiş. Bildiği şeyleri tekrar izlemeyi daha çok seviyorlarmış. Bende o çok var. Ben How I Met Your Mother'ı bayağıdır izlemiyorum ama 4-5 kere sezon dönmüşümdür. Pür dikkat izlediğim şeyler değil. Açarım böyle, canım sıkıldıkça arkada döner.
Ya doğru diyorsun da belli bir yaştan sonra da oluyor o iş Sercan. Yani yeniliklere kapanmaya başlıyorsun. Çünkü yaş ilerledikçe zamanın daha az ve daha kıymetli oluyor doğal olarak. O yüzden ya yarım saatimi ya tutarsa diye şu ilişkide, şu seride, şu dizide harcayacağım ama bildiğim bir şeyi izleyeyim diye ben de çok yapıyorum.
Kara Deli Pınar demiş ki spor ve egzersizin verdiği psikolojik desteği konu edebilir misiniz? Ara ara hep söylüyoruz çünkü bu ispatlanmış bir şey, antidepresan etkisinden daha kuvvetlidir. Egzersiz ve hareket etmek. Spor dediğimiz zaman illaki bodybuilder olmayı, işte protein tozları alacağım, deadliftler yapacağım gibi düşünmeniz gerekmiyor. Yüzmek olabilir, yürümek olabilir. En ufak hareketler olabilir. Benim büyük oranda spor yapmamın sebebi gerçekten psikolojik sağlıktır yani. Hiçbir şey psikolojime daha iyi gelmiyor. Hiçbir şey.
Bence mesela spor giyim markaları sürekli harekete geç, sokağa çık, şunu yap, bunu yap gibi böyle aksiyon belirten pazarlama cümleleri kullanıyorlar ya.
Evet.
Aslında bunların psikolojik ve bedensel sağlığıyla ilgili çalışmalar yapsalar çok daha sevilir ve sahiplenirler.
Kesinlikle. Çok mantıklı bir şey söyledin abi. Psikolojine iyi geldiğine yönelik pek reklam çalışması görmedim. Kesinlikle en çok faydalı olduğu kısım o.
Abi zihninizi de bedeninizi de başıboş bırakmayın. Meşgul olmak evet fazlası zarar ama meşguliyeti olmayan, gideceği bir hedefi, ilerleyeceği bir amacı olmayan insanlar gerçekten çok erken çöküyor. Hem psikolojik hem bedensel olarak. Bunu yapmayın. Saçma da gelse çık abi sokağa. Birazcık yürü. Azıcık bisiklete bin. İki sağa sola bak. Gerçekten iyi geliyorsun. Yani zihnini kandırabiliyorsun aslında. Bunu yapın.
Hı.
Gizlemek yalan mı? Yani bir şeyi söylememiş olmak yalan söylemeye göre daha hafif bir şey mi?
Daha hafif diye bir şey söylemiyorum ama gizlemek yalan değildir. Yalan olmayan bir şey söylemektir. Gizlemek saklamaktır. Gizlemektir.
Peki her saklanan bir gün bulunur mu?
Abi neden en çok kaçarsan ona yakalanırsın ya.
Gün yüzüne çıkar ya. Yüzüne çıkar.
Gerçeklerin ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır derler.
Evet. Bir de Lügen haben kurze Beine derler. Yalanın bacakları kısadır.
Yalanın batsın yalancısın kapına. Soru.
Evet.
Hala mutlu olmak için umut var mıdır?
Her zaman vardır. Arada gider, sonra geri gelir.
Geldi.
Geldi.
Soru.
Evet.
Abi sizce şiir ruhun gıdası mıdır? Abi bu aslında gıda takviyesidir. Şimdi bu ruhun vitaminidir şiir. Şiirsiz kalmayacaksın. Belli vitaminleri sadece şiirden alabilirsin hayata devam etmek için. Bazen iki cümle duyarsın. İki mısra okursun. Hayatında tüm soruların cevabı birden yerine oturur.
Bence şiir ruhun gıdası, ruhun ürünü diye düşünüyorum.
Soru.
Evet.
Sobalı evleri neden özlüyoruz?
Ben özlemiyorum.
Ben özlüyorum be. Ne gaddarsın. O kalabalığı, birlikteliği, aileyi özlüyoruz be.
Onu özlüyorsun. Sobalı evi özlemiyorsun canım.
Ya tamam, onda gidip sobaya sarılmayacak herhalde.
Ya abi hep hep çocukluğumuzu özleyeceğiz. Bu sonsuz bir şey. Faruk sormuş. Babam sahurda yemek yemiyor, sanat yapıyor. Şap şap.
<laughs>
Ne yapabilirim? Bir öneri.
Kardeşim bir mikrofonla kaydet babanı. <laughs> Bizim buradaki mikrofonlar gibi. Sonra tak kulaklığı ona dinlettir.
Ey.
Kendi eserinden eksik kalmasın.
Güzel. Son soru yapalım mı?
Seven sevdiğinin yazım hatasını düzeltir mi?
Düzeltir.
Düzeltiyorsa seviyordur zaten.
Düzeltir. Yani şöyle oluyor bazen. Birinden büyük oranda hoşlandın ve yaptığı veya söylediği bir şey seni çok soğutabilecek bir şey. Onu böyle kapatıyorsun hemen. Diyorsun ki bak lütfen bunu yapma. Hani bu kısmı hemen düzeltelim. Ne olur senden soğumak istemiyorum. Yazım hatası onlardan bir tanesi. Yani herkes hata yapabilir hızlı yazarken ama şöyle kısaltarak yazanlar, ne bileyim çok fazla yazım hatası yapanlar.
DDA'nın kullanımı, ki eki.
Sürekli olarak bunu yapıyorsa gerçekten bu bir turn off. O yüzden onu tabii düzeltmek iyidir. Ozi'cim var mı söylemek istediğin son bir şey?
Var. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Hikayeden adamlar.
Sona erdi.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
İyi bayramlar kardeşim.